Eski inançlarımızdan kalma bazı alışkanlıklarımız. Pek çok eski medeniyette yılın belli günlerinde kurban sunma geleneği vardı. Atalarımızda ruhlara sunulan kurban geleneğinde göçebe toplumlar için çok önemli olan at ilk başta gelirdi. Attan sonra sığır, keçi, kuzu ve öküz gibi kurbanlık hayvanlar yer alırdı. Şaman ayininde açık renk bir at kurban edilirdi. Günümüzde de kurban olarak kesilen koyunların çoğu beyaz koyunlardan oluşur. Şaman ayininde kesilen hayvanın eti bir merasimle ayine katılanlara dağıtılırdı. Eskiden ruhlar için kesilen bu kurbanlar günümüzde şükran ve kefaret kurbanlarına dönüşmüştür. Kesilen etler de Allah rızası için komşulara dağıtılmakta ya da insanlara çeşitli yerlerde ikram edilmektedir. Saçı da eski kurban geleneklerinden biridir. Günümüzde gelin ve damadın başına darı, buğday, para gibi şeyler saçılması saçı geleneğine bir örnektir. Günümüzde ölümle ilgili adetlerde de eski Türk inanışlarının izlerine fazlasıyla rastlarız. Mezar yapıları, ölünün ardından dağıtılan yemekler, ölünün belirli günlerde anılması ve gömülmeyle ilgili adetler eski Türk inanışlarından izler taşır. Bunun yanı sıra mezarların üzerlerine dikilen heykeller de bugünkü mezar taşı geleneğinin temelleridir. Mezar taşı geleneği İslamiyet'e ait bir unsur değildir. Arap Yarımadası'nda bu geleneğe rastlanılmaz. Toplu mezar ziyaretleri eski Türklerden günümüze ulaşan bir adettir. Eski Türklerde güneş battıktan sonra yerin mühürlendiğine ve bu vakitten sonra yer kazılırsa kötü ruhların dışarıya çıkacağına inanılırdı. Bu yüzden ölülerin gömülmesi güneş batmadan önce yapılırdı. Tıpkı günümüzde de olduğu gibi. Bugün ölen kişilerin ardından dağıtılan helva ya da yemek eski Türklerdeki yuğ yani cenaze törenlerinin bir devamı şeklindedir. İlk çağlarda yemek doğrudan doğruya ölüye verilir. Yani yemek ya mezarına konulur ya da mezarına dökülürdü. Daha sonra İslamiyet'le beraber bu tören ölünün sevabına yemek dağıtılması şeklini almıştır. Anadolu'da kişi ölümünün 40. 52. nadiren de 3. ve 7. günlerinde yemekle anılır. Bu sayıların eski inanç sisteminde belirli anlamları vardır. İnanışa göre ölüler ancak ölümlerinden 3, 7 ya da 40 gün sonra verilen cenaze şöleninin ardından bir daha dönmemek üzere ölüler alemine giderler. Yeni doğan çocuğa konulacak isim aile büyüklerinin isimleri arasından seçilirdi. Çocuğa konulan ismin bir nevi çocuğun kaderi olacağına inanılırdı. Ayrıca çocuğun ismini taşıdığı atasının özelliklerine sahip olması dilenirdi. Genel olarak Nevruz, yeniden canlanışın, baharın ve bereketin sembolüdür. Bu bayram tarih boyunca Anadolu'da da çeşitli isimlerle kutlanmıştır. İslamiyet öncesi Türklerde Nevruz'la ilişkilendirilen yayık kaldırma töreni vardı. Bu tören baharın gelişini kutlama uygulamalarından biriydi. Tören, ilkbaharda hayvanlardan sağılan ilk sütlerle bulgurun karıştırılmasından oluşan lapanın saçılması şeklinde uygulanırdı. Nevruz ateşi de İslamiyet öncesi Türk topluluklarında görülen ateş kültüyle ilgiliydi.
Doğayı canlandıran güneşin uzantısı olan ateşin arındırıcı bir özelliği vardır. Yeniden dirilişin kutlandığı Nevruz'da ateş kötülüklerden arınmanın sembolüdür. İslamiyet sonrasında Nevruz'un kutlandığı gün olan 21 Mart'a İslami olan yeni anlamlar da yüklenmiştir. Bu yüzden Nevruz birbirine karışmış iki farklı kültürel bir simge haline gelmiştir. Hıdrellez ve Nevruz gibi bayramlarda insanların ateşin üzerinden atlaması, ateşin kötü ruhları kovduğu inancına dayanır. Ayrıca tütsünün de kötü ruhları kovduğu inancı vardır. Şamanist geleneklerde yağmur yağdırma, fırtına çıkarma veya bunları durdurma gücüne sahip olduğuna inanılan bir taş vardır. Bu taşa Yada taşı denirdi. Yada taşı savaşlarda bu işlevleriyle düşmana karşı güçlü bir silah olarak kullanılırdı. Anadolu'daki yağmur duası geleneğinin Yada taşından ortaya çıktığı düşünülmektedir. Eski Türklerde bazı şamanların olağanüstü güçleri İslamiyet sonrası dönemde evliyalara, erenlere, gizli kerametlere sahip kişilere atfedilmiştir. Böylelikle toplumda saygı duyulan ve ön plana çıkan Müslümanlarla alakalı hikayeler ve efsaneler ortaya çıkmıştır. Mezarlara, ağaçlara ve türbelere bağladığımız çaputlar eski Türk geleneğinden atalar kültüyle alakalıdır. Çaput bağlama, ölmüş atalara saygı gösterme ve onlara kurban sunma adetiyle bağdaştırılır. Bu kültün temeli ölen ataların, özellikle de babaların ruhlarının geride kalanlara iyilik ya da kötülükleri dokunabileceği inancıdır. Umay, anne ve çocuklarla ilgili bir tanrıça ya da ruhtur. Günümüzde inançlarımız arasında yer almaz. Fakat batıl inançlardan bazıları ile alakalı olduğu düşünülür. Çocuk sahibi olmak isteyen kadınların mezar ve pınar başındaki ağaçlardan çocuk dilemesi, ağaca bezden yapılmış beşikler bağlanması Umay kültüyle ilişkilendirilir. Umay kültüyle ilişkisi olan bir diğer batıl inanç da göbek bağıdır. Anadolu'da bebeklerin göbek bağlarının gelecekte iyi bir meslek sahibi olmaları için uygun görülen yerlerin bahçelerine gömülmesi günümüzde dahi oldukça yaygın olan bir uygulamadır. Ayrıca halk arasında seni leylekler getirdiği yalanının da aslında Umay kültünün bir uzantısı olduğu düşünülür. Bugün ölen kişinin ardından uçtu ya da göçtü denmesi insan ruhunun kuş biçiminde algılanmasının bir uzantısıdır. Altaylarda geceleri tırnak kesilmez ve kesilen tırnaklar toplanıp gömülür. Sebebi tırnakla birlikte insanın ruhunun da kaybolacağına inanılmasıdır. Akşamları saç da kesilmez, saç çöpe atılmaz. Tarandıktan sonra toplanır ve bir yere saklanır. Çünkü öldükten sonra insanın ruhu bütün dünyayı dolaşıp o saçı bulmalıdır. Bunun yanı sıra kapı eşiğinde durulmaz. Çünkü Türk mitolojisinde bir nevi şeytan olan erlik insanın canını alıp götürebilir. Canı çalınan bu insan da hastalanıp ölebilir. Son olarak nazarla ilgili uygulamalar eski Türk inanışlarına dayanan uygulamalardır. Kurşun döktürme, nazar boncuğu kullanma ve kötü ruhu uzaklaştırmak için mavi boncuk kullanılması bu uygulamalardan bazılarıdır. Beğenerek baktığımız bir şeye tü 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 şeklinde tükürür gibi yapmamız ise nazara karşı aldığımız bir önlemdir.